Günaydın. Peptit süreceğim yüzüme. Bu ara cildim kendine geldi. Çünkü şekeri bıraktım. Yani rafine şekeri. 1 Eylül'den beri rafine şeker tüketmiyorum. Arbutin süreceğim biraz yüzüme. Göz kremi bu Deepros'un Kore ürünü. Bioderma'nın Cicabios'unu süreceğim birazcık. Az ama çünkü çok yoğun bir yapısı var ve her zaman sürmüyorum bunu. Geldik.
Başımı çarptım. Hep bu dolap kapakları başımı çarpıyorum. Şimdi biraz güneş kremi süreceğim. Cilt bakımımı yapmıştım. Daha önce Instagram'da bahsetmiştim. Bunun ben mavi renkli olan aqua versiyonunu kullanıyordum. Sonra bayılmıştım ona aslında. Sonra dedim ki indirim vardı. İkincisi 1 TL miydi? Öyle bir şeydi. Bir alana bedava mıydı? Neyse, yağlı ciltler özelinde diye söylüyordu. Ben de karma yağlı ciltliyim alayım dedim ama bakın beğenmedim ya. Mavi renk efsane. Sanki daha yağlı hissettiriyor.
Overthink modu. Başım ağrıdı ya. Benim bir Türk kahvesi içmeye ihtiyacım var. Hurmamla geldim. Resmen 1 Eylül'den beri şeker tüketmiyorum. Cildim kendine geldi ya. Resmen kendine geldi. Oh. Başım ağrıtıyor. Bu Skin Essential'ın BB kremini kullanıyorum. Arkadaşımla buluşacağız. Emaar'da Joe and the Juice'a gideceğiz. Love brand'im. Yani ben yüzümü çok kapatmayı sevmiyorum. Bu BB krem bayağı iyi. 50 faktör koruması var. Yani zaten güneş kremi kullanıyorum ama yine de efsane. Concealer Lancome'un bu 120 N numaralı kapatıcısını kullanıyorum, concealer'ını. Bunu da çok beğeniyorum. Benim göz kapaklarım biraz düşük. Böyle sürdüğüm ürünler doluyor hemen. O yüzden bu NYX'in şu transparan pudrasını sürüyorum. Bayağı kurtarıyor beni yani. Kahveme gelmesin. Ay, önce saçlarımı yapsaydım keşke. Neyse. Hafif mavili bir makyaj istiyorum. Bakın benim 18 yaşında bastığımda ablamın aldığıydı. Yani bir 10 ne kadar ya? Bir 16 yılı vardır ya. Herhalde 18 yaşıma bastığımdaydı, evet. Evet. Yargılamayın. Kullanıyorum hala. Ay, önce pembe sürecektim. Biraz Sephora'nın bu glitter'ından süreceğim. Evet, biraz. Biraz dedim ama eyvah çok oldu sanki. Battı balık yan gider. Kaş sabitleyici Maybelline'in. Bunu da dibine sıyırdım. Yani fazla sıyırdım ya. Bitti. Kahverengisini istiyorum şimdi.
Parlıyorum. Hurma molası. Şimdi en sevdiğim rimeli süreceğiz. Sephora'nın bu size up'ı. Yani son bir aydır falan en çok kullandığım allık. L'Oreal'in Lumi Blush'ı. Biraz şeker kız kendi modu. Rare Beauty'nin bu highlighter'ı. Bu da efsane. Allık yetmez deyip dudak kombosu da yapayım. Gerçi dudak kombosunu en son yapacağım ya. Şimdi saçlarımı yapayım asıl. Evet. Şimdi ilk defa kahküllerimi düzelteceğim. Yani kestirdiğimden beri ilk defa şekil veriyorum. Yani olmuştur inşallah. Çok da vaktim yok. Evet, giyindim. Çünkü kahkül için kafama taktım. Böyle rahat giyinmek istedim. Sonunda bu Süet Zara ceketimi giyeceğim. Şimdi saçımı açmam lazım. Aslında oldu. Ama biraz fönle düzelteyim. Evet, tamamım. Saçlarım da tamam. Şöyle. Ceketim bu. Çantamı da göster. Çantam da bu.
Emaar'a geldim. Tuğba beni bekliyor. Şu direğin arkasında sürpriz yapacağım ona.
İki olmuş.
Tuğba. Hello. Şimdi Joe and the Juice'a gidiyoruz. Yine Tuğbiş'le gitmemiştik. O da tenisten çıkıp geldi. Hanımefendi.
Ben geldiğimde açılışın ertesi günüydü. O yüzden inanılmaz şeydi. Kalabalıktı ve çok yüksek ses vardı. Geldi mi? Şimdi bakalım. Joe and the Juice'a ilk geldiğimizde gitmiştik ama inanılmaz şeydi. Sıra vardı ve şoke oldum yani. Hani ilk açıldığında bu kadar yoktu. Şimdi bir daha deneyeceğiz. Birkaç saat geçti. Bakalım hayırlısı.
Ay. Aa, sıraya girdik. Yani dedik bitmeyecek bu sıra, biz girelim. Ben yine aynı menü alacağım galiba ya. Sandviç. Avokado sandviçle matcha. Evet, sıra bekliyorum. Sandviçi 395. Yani 400'e de içecek var. Bu benim miydi? Yok, bu benim mi? Ha, ikimizin de aynı mı? Ha, tamam. Şey ekipten gelmişler galiba. Yabancı çocuk veren var ya, o galiba o şeyden, Kopenhag ekibinden. Ben öyle anladım. Muhtemelen şey. Allah'ım çok lezzetli. Çok.
Allah'ım bu çok lezzetli. Oh, very delicious. Oh my God.
O ne demek?
Çok lezzetli demek bebeğim. İngilizce.
Ha, ya, ay ne
Demişim ya.
Bak şimdi mikrofonu taksaydım.
Ama bir şey değil mi? Bir dahakine matcha'yı deneyeceğim.
Matcha çok güzel canım.
Ama çimen tadı var. Ben sevmiyorum.
Ha yok ben. No. Yer işgal ediyor muyuz böyle?
Ama aynen.
Oturan olursa kalkarız.
Şurası da boş. Oraya otursunlar.
Normal fotoğraf
Sen YouTuber değil misin ya?
YouTuber'ım, lütfen abone olun arkadaşlar. Bu sefer bayılmadım çünkü mozzarella kalmamıştı. Ama yine de lezzetliydi arkadaşlar.
Ya yakışmadı mı benimki sizce?
Hayır.
Şey gibi Acun abi, ben Almanya'dan geliyorum, beatbox yapacağım.
<laughs> Benimkiler çok parlıyor. Bakayım fotoğrafta.
Ha evet.
Bülent Ersoy'un gözlükleri gibi parlıyor.
Bu nasıl? Yakıştı mı?
Şimdi Zara'ya geldik. Şapkanın güzelliği. Ben bir şapka bağımlısıyım. Ev şapka kaynıyor. Artık eve dönme vakti. Son bir Sephora'ya baksam mı sıra var diye rimeli almamıştım ya. İçim içimi yiyor şu an. Şu Benefit'in Burgundy rimeli de bitiyor. Şöyle bir ucundan bakacağım. Eğer sıra yoksa alacağım.
Evet, AVM'den geldim eve sonunda. Hem gelen kargolarım vardı hem de böyle bir iki bir şey aldım. Onları size göstermek istiyorum ve vlogumu da öyle sonlandıracağım. Şimdi önce Sephora. Sephora'da kampanya vardı. Bazı rimel renklerinde Sephora şeyinin markasının rimel renklerinde indirim vardı. Siyah ve kahverengi. Ben zaten kahverengi almak istiyordum. 599 TL mi ne geldi? Ben bu size up'lara bayılıyorum. Şöyle göstereyim. Yani sabitlemiyor kamera. Ama siz anladınız. Bunun rengi gerçekten efsane. Hatta açayım göstereyim size. Bakın. Niyet ettim. Sabitleteceğim kamerayı. Neyse. Deneyeceğim bunu. Gerçekten rengi çok güzel ve iyi fiyata aldığım için çok mutluyum. Sonra Fenty'de kampanya vardı. Bu çok ilgi çekici bir şey değil. Çamaşır aldım. Bayağı. 3 al 2 öde vardı. Bir alana bir bedava vardı. Çeşit çeşit. Bu bugün gelen paketim Dermo Eczanem'den. Kesinlikle hiçbirinde işbirliği yok. Bir tanesi vitaminim. Derma'nın yüz yıkama jeli. Bayağı güzel sarmışlar. Benim cildim karma, yağlıya dönük. Şu sebum olanından aldım, düzenleyici. Bayağıdır kullanmıyordum bunu. Ben bu sivilce tedavisi gördüğümde kullanıyordum. Tekrar almak istedim. Yani çok tatlış testerlar koymuşlar. Sonrasından şöyle bir ip aldım. Bakalım inşallah güzel çıkar. Kırmızı bir silikon. Böyle omuzdan geçen. Ya bunun üstüne olmaz ama deneyeceğim. Hayal ettiğim gibi olmadı. Ben böyle daha bol bir şey istemiştim. Düşündüğüm gibi olmadı. Tam bir büyüğünü alacağım ama bu standart herhalde ya.
One size diyor. Neyse, ayrıca bir kere daha denerim bunu askılı bir şeyle. Olmadı. İade. Bakın sonunda ne aldım? Mikrofon. Saçlarım da buradan çıkıyor. Ev topuzu yapacağım hemen. Ya bunun tatlılığına bakar mısınız? Artık böyle mikrofonla konuşacağım. Bakın. Şöyle tüyü de var. Oo, çok tatlı. İkili aldım ben. Merakla beklediğim bu paket. Yeni sezondan gömlek ve pantolon aldım. Bunlar gidiyor yok mu? Sen nasıl güzel bir şeysin. Belden oturtmalı. Hey. Bir dakika. Çok güzel. Hemen deniyorum. Evet, yani bu pantolon olmadı. Şöyle belden oturtmalı ama bir şey diyeceğim, emin olamadım ben ya. Pantolon okey. Efsane. Ama buna emin olamadım. Bilemiyorum. Neyse. Vlogu burada bitiriyorum. Ben böyle uzanacağım, yatış modu. Cuma akşamı böyle sakin geçirmek istiyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda bu tarz yapmayı düşünüyorum. Bakalım neler olacak. Görüşmek üzere.